Benim için en güzeli yol değişmiş. Tökezleye tökezleye <laughs> yürüdüğüm için.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul'un tarihi dokularını koruyup gelecek nesillere aktarmaya devam ediyor. Bu kapsamda 368 yıllık Küçük Çamlıca Korusu baştan aşağı yenilendi.
Bu alanda sert zemin, bordür, çocuk oyun grupları, aydınlatma, su tesisatı, peyzaj gibi bir sürü alanlarda bir değişim ve dönüşüm hizmeti gerçekleştirilmiştir. Buradaki sert zeminlerde 4-5 tane farklı malzeme kullanılmış, doğal olmayan malzemeler kullanılmış. Bu malzemelerde de çökmeler olmuş. Ana yolları doğal taşlarla biz döşedik, olduğu gibi tek malzeme haline getirdik.
Şu an bence gerçekten ormanda yürüyüş yapıyormuş gibi hissettiriyor.
Ben çok geliyordum. Çok güzel olmuş. Yollarımız çok güzel olmuş.
Bu sene hakikaten güzel bir bakım yapıldı. Özellikle doğa haline hiç dokunulmamış. Bu havuz boştu burada. Hiç ördek falan yoktu.
259 tane ağaç dikimi, yaklaşık 32 farklı çalı türünden 132 bin tane çalı dikimi, 5200 tane sarnıcı dikimi, 40.200 tane bitki dikimi gerçekleştirdik.
Yenilenen Küçük Çamlıca Korusu içerisinde bulunan bu yola da adaçayı, kekik ve lavanta gibi güzel kokan bitkiler dikilerek aromatik bir yol oluşturuldu.
Küçük Çamlıca Korumuz içerisinde 21 adet anıt ağacımız bulunmaktadır. Bakım çalışmaları kapsamında da çevrelerinin bakımını yapıyoruz, yara tedavilerini yapıyoruz.
Her şey ortaya çıktı, yollar mollar. Çok nefis oldu. Yani biz her dakika konuşuyoruz çiçekleri, yolları.
16 milyon için çalışıyoruz.